Hak mı, hukuk mu, lütuf mu? Evlilikte Mal Rejimleri. Yazan Avukat Zehra Birsen Yamak. Zehra Birsen Yamak et hotmail nokta com. Seslendiren Zehra Birsen Yamak. Umudun Kadınları Dergisi'nin değerli okurları. Derginin bu sayısının Hak mı, Hukuk mu, Lütuf mu köşesinde bir Ocak iki bin iki tarihinde yürürlüğe giren dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Türk Medeni Kanunu'yla düzenlenmiş bulunan evlilikte mal rejimleri konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Beş kitaptan oluşan Türk Medeni Kanunumuzun ikinci kitabı aile hukukuna ayrılıyor. Evlilik hukuku adı verilen kısmın dördüncü bölümünde eşler arasındaki mal rejimine yer veriliyor. Kanuna göre eşler evlenmeden önce veya evlenmeden sonra mal rejimi sözleşmesi yapabiliyorlar. Türk Medeni Kanunu eşler arasında edinilmiş mallara katılma rejiminin uygulanmasını asıl olarak kabul ediyor ve eşlerin dilerlerse diğer mal rejimlerinden birini seçebileceklerini söylüyor. Bu ifadeden anlıyoruz ki eşler biz herhangi bir mal rejimine girmeyi istemiyoruz, evliliğimize mal rejimi uygulanmasın demek hakkına sahip değiller. Evlenen eşler arasında mutlaka bir mal rejimi uygulanacağı kaçınılmaz oluyor. Öncelikle mal rejimine uygulanacak genel hükümleri görelim. Mal rejimi sözleşmesi ancak ayırt etme gücüne sahip olanlar tarafından yapılabiliyor. Eğer eşler veya eşlerden biri küçük veya kısıtlı ise yasal temsilcilerinin rızasını almak zorunda kalıyorlar. Mal rejimi sözleşmesi noterde düzenleme veya onaylama şeklinde yapılabiliyor. Ancak taraflar evlenme başvurusu sırasında hangi mal rejimini seçtiklerini yazılı olarak da bildirebiliyorlar. Noterin düzenlemesi, noterdeki sözlü beyanlarınızın noter tarafından yazılarak bir belge oluşturulması. Onaylama ise sizin tarafınızdan yazılmış bir belgenin noter tarafından onaylanması şeklinde oluyor.
Mal rejimi sözleşmesinin taraflarca ve gerektiğinde yasal temsilcilerince imzalanması zorunluluğu getiriliyor. Ayrıca eşler her zaman yeni bir mal rejimi sözleşmesiyle içinde bulundukları mal rejimlerini değiştirip başka bir mal rejimini kabul edebiliyorlar. Şimdi mal rejimlerin neler olduğunu, eşlerin seçeceği mal rejiminin eşlere sağlayacağı hakları, getireceği yükümlülükleri görelim. Türk Medeni Kanunu eşlerin üç tür mal rejiminden birini seçebileceklerini kabul ediyor. bir. Edinilmiş mallara katılma. iki. Mal ayrılığı. üç. Mal ortaklığı. Edinilmiş mallara katılma. Edinilmiş mallara katılma rejimi, evlilik tarihinden itibaren edinilen mallar ile eşlerden her birinin kişisel mallarını kaplıyor. Evlilik tarihinden önce eşlerin sahip oldukları mallar edinilmiş mal kapsamına girmiyor. Edinilmiş mal, her eşin bu mal rejiminin devamı süresince karşılığını vererek elde ettiği mal varlığı değerleri oluyor. Örneğin bir eşe bir mal bağışlansa bu malı eş bedeli ödenmeden elde ettiğinden aile birliğinin edinilmiş malı olarak sayılmıyor ve bu nedenle evlilik birliği sona erdiğinde bu mal eşler arasında paylaştırılmıyor. Kısacası bu tür mallar eşin karşılığını vermeden kazandığı mallar sayılıyor. Bu mallar için aile birliğinden bir para harcanmadığından edinilmiş mal kategorisine dahil edilmiyor. Edinilmiş mal olarak sayılanlar şunlardır. A. Eşin çalışmasının karşılığı olan edimler. B. Sosyal güvenlik kurumlarının yaptığı ödemeler. C. Çalışma gücünün kaybı nedeniyle ödenen tazminatlar. D. Kişisel malların gelirleri. E. Edinilmiş malların yerine geçen değerler. Eşlerin kişisel malları neleri içeriyor? Kişisel mal denince ne anlamamız gerekiyor? Eşlerden birinin yalnız kişisel kullanımına yarayan eşya. Örneğin cinsiyete bağlı olarak sadece kadınların veya sadece erkeklerin kullanabileceği eşyaları. Mal rejiminin başlangıcında eşlerden birine ait bulunan veya bir eşin sonradan miras yoluyla ya da herhangi bir şekilde karşılıksız kazanma yoluyla bedelini ödemeden elde ettiği mal varlığı değerleri ve manevi tazminat alacaklarını anlamamız gerekiyor. Kişisel mallar yerine geçen değerler ise Eşler dilerlerse mal rejimi sözleşmesiyle bir mesleğin icrası veya işletmenin faaliyeti sebebiyle doğan, elde edilmiş mallara dahil olması gereken mal varlığı değerlerinin kişisel mal sayılacağını kabul edebiliyorlar. Bunun tam aksine dilerlerse eşler mal rejimi sözleşmesiyle kişisel malların gelirlerinin edinilmiş mallara dahil olmayacağını da kararlaştırabiliyorlar. Eşler edinilmiş malları yasal sınırlar çerçevesinde yönetebiliyorlar. Fakat diğerinin rızası olmadan bir eş paylı mülkiyet halinde olan mallar üzerinde herhangi bir işlemde bulunamıyor. Buna rağmen eşler paylı mülkiyetleri üzerinde birinin rızası olmadan diğerinin tasarrufta bulunabileceği konusunda anlaşma yapabiliyorlar. Bu rejimde eşler kendi borçlarından bütün mal varlıklarıyla sorumlu oluyorlar. Eşlerden birinin ölümü veya başka bir mal rejimi kabul etmeleri halinde edinilmiş mallara katılma rejimi sona eriyor. Boşanan eşler arasında bu mal varlığı davanın açıldığı tarihten itibaren sona eriyor ve her eş diğer eşte bulunan mallarını geri alıyor. Paylı mülkiyetleri varsa eşlerden biri diğerine düşen payı ödemek suretiyle haklı bir sebebe dayanarak o malın kendisine özgülenmesini isteyebiliyor. Eşlerden biri karşılığını almaksızın bir malın değer artışına katkıda bulunmuşsa bu katkıyı kattığı değer oranında geri alabiliyor. Örneğin emeğinin karşılığını almadan bir malı aileye kazandıran eş, malın paylaştırılması sırasında emeğinin karşılığını isteyebiliyor. Eğer bir mal evlilik birliği sona ermeden daha önce elden çıkarılmışsa, evliliğin bittiği anda o mal eşler üzerinde değilse, diğer eşe ödenecek hakkaniyete uygun bir alacağı mahkeme hakimi belirleyebiliyor. Eşler yazılı bir anlaşma ile değer artışından pay almamayı kararlaştırabilecekleri gibi pay alma oranını da değiştirebiliyorlar. Eşlerin kişisel malları ile edinilmiş malları mal rejiminin sona ermesi anındaki durumuna göre değerlendiriliyor. Kişisel mallar ile edinilmiş mallar arasında mahkemece denkleştirme yapılıyor. Bir eşin kişisel mallara ilişkin borçları edinilmiş mallardan veya edinilmiş mallara ilişkin borçları kişisel mallardan ödenmiş ise tasfiye sırasında denkleştirme istenebiliyor. Sağ kalan eş, eski yaşantısını devam ettirebilmek için ölen eşine ait olup birlikte yaşadıkları konut üzerinde kendisine katılma alacağına mahsup edilmek, yetmez ise bedel eklenmek suretiyle intifa veya oturma hakkı tanınmasını isteyebiliyor. İntifa hakkı tanındığı zaman o malı kiraya verebiliyor. Her türlü yararlanmayı yapabiliyor. İntifa veya oturma hakkı kendisine tanınan eş, diğer mirasçılar tarafından bu maldan tahliye edilemiyor. Mal rejimi sözleşmesiyle kabul edilen başka düzenlemeler de geçerli oluyor.
Sağ kalan eş aynı koşullar altında ev eşyası üzerinde kendisine mülkiyet hakkı tanınmasını isteyebiliyor. Dava hakkı alacaklı eş veya mirasçılarının haklarının zedelendiğini öğrendikleri tarihten başlayarak bir yıl ve herhalde mal rejiminin sona ermesinin üzerinden beş yıl geçmekte düşüyor. Edinilmiş mallara katılma rejimi ülkemizde çoğu eş tarafından ayrıntılarıyla bilinmediğinden bu konuda açılan davalar mahkemelerde bir hayli uzadığından tarafların kafasını karıştırıcı bir rejim olarak algılanıyor ve gerçekten eşleri ve mirasçıları ayrıca alacaklıları da bir hayli rahatsız ettiğinden evlenecek kişilere pek tavsiye edilmiyor. Benim de şahsi kanaatimin bu doğrultuda olduğunu açıklamakta bir sakınca görmüyorum. Mal ayrılığı. Bu rejimde eşlerden her biri yasal sınırlar içerisinde kendi mal varlığı üzerinde yönetim, yararlanma ve işlem yapma hakkını koruyor. İspat etme, borçlardan sorumluluk ve paylı mülkün özgülenmesi konularında paylaşmalı mal ayrılığı rejimine ilişkin hükümler uygulanıyor. O halde paylaşmalı mal ayrılığından da söz etmem gerekecektir. Paylaşmalı mal ayrılığı. Bu rejimde de eşlerden her biri yasal sınırlar içerisinde kendi mal varlığı üzerinde yönetim, yararlanma ve tasarruf hakkını koruyor. Ancak belirli bir malın eşlerden birine ait olduğunu iddia eden kimse iddiasını ispat etmekle yükümlü oluyor ve eşlerden hangisine ait olduğu ispat edilemeyen mallar onların paylı mülkiyetinde sayılıyor. Eşlerden her biri yine kendi borçlarından bütün mal varlığıyla sorumlu oluyor. Bu mal rejimi de eşlerden birinin ölümü veya başka bir mal rejiminin kabulüyle sona eriyor. Bu konuda bir mahkeme kararı varsa mal rejimi açılmış bulunan dava tarihinden itibaren sona ermiş kabul ediliyor. Paylaşmalı mal ayrılığı rejimi sona erince her eş diğer eşte bulunan malını geri alıyor. Üstün yararı olduğunu ispat eden eş karşılığını diğer eşe vermek suretiyle malın tamamının kendisine özgülenmesini mahkemeden isteyebiliyor. Bir eş paylaştırma dışı kalmış bir mala karşılık almadan katkı sağlamışsa, bu malın değeri diğer eş tarafından ödenme yapılmadan artmışsa, malın değerini yükselten eşe mahkeme diğer eşin uygun bir karşılık ödemesine hükmedebiliyor. Manevi tazminat alacakları, miras yoluyla edinilen mallar, sağlar arası veya ölüme bağlı tasarruflarla edinilen mallar eşler arasında paylaştırılmıyor. Çünkü bu mallarda diğer eşin herhangi bir ödemesi yani katkısı bulunmuyor.
Bir eş diğer eşin payını azaltmak maksadıyla karşılığını almadan başkalarına mal kazandırmışsa mahkeme bunu göz önünde bulunduruyor ve hakim uygun bir denkleştirme yapabiliyor. Örneğin bir eş evlilik birliği sona erdiğinde paylaşılmasın diye akrabalarına veya nasılsa sonradan güvendiğim kişiler malı bana geri verir düşüncesiyle karşılığını almadan mal bağışlamışsa hakim bu durumu göz önüne alıyor. Mal rejiminin sona ermesinden bir yıl öncesine kadar bir eş karşılık almadan başka birine mal kazandırmışsa mahkeme bu işlemi diğer eşin payının azaltılması kastıyla yapıldığını varsayıyor. Hatta eş bu konudaki mahkeme kararını karşılıksız kazanmadan yararlanan kişiye dava ihbar edilmiş olması şartıyla o kişiye karşı da ileri sürebiliyor. Yani bağışı kabul edip malı alan kişinin de malı geri vermesini isteyebiliyorlar. Boşanma davası zina veya cana kast nedeniyle açılarak sonuçlanmış ise hakim kusurlu eşin payının hakkaniyete uygun bir şekilde azaltılmasına veya kaldırılmasına karar verebiliyor. Paylaştırmalar mal olarak yapılıyor. Fakat buna imkan olmayan hallerde eşin diğerine ödeyeceği bedel malların tasfiye halindeki sürüm değerine göre hesaplanıyor. Evlilik boşanma ile sona ermişse aile konutundaki eşyalar hakkında eşler anlaşma yapabiliyor. Aksi takdirde hakim olayın özelliklerini, eşlerin ekonomik ve sosyal durumlarını ve varsa çocukların menfaatlerini göz önünde bulundurarak bu hakka hangisinin sahip olacağına kendiliğinden karar veriyor. Eşlerden birinin ölümü halinde paylaşma konusu olan mallar arasında ev eşyası veya eşlerin birlikte yaşadıkları konut varsa, sağ kalan eş bunlar üzerinde kendisine miras ve paylaşmadan doğan hakkına mahsup edilmek ve yetmezse bir bedel eklenmek suretiyle mülkiyet hakkı tanınmasını isteyebiliyor. Haklı sebeplerin varlığı halinde sağ kalan eşin veya ölenin diğer yasal mirasçılarından birinin istemi üzerine mülkiyet yerine intifa veya oturma hakkı tanınmasına da karar veriliyor. Mal ortaklığı. Mal ortaklığı rejimi ortaklık malları ile eşlerin kişisel mallarını kapsıyor. Bu ortaklık rejimi de üç tür olabiliyor. A. Genel mal ortaklığı. B. Sınırlı mal ortaklığı. C. Edinilmiş mallarda ortaklık. Genel mal ortaklığında eşlerin kanun gereğince kişisel mal sayılanlar dışındaki malları ile gelirleri ortaklık mallarını oluşturuyor ve hiçbir eş ortaklık payı üzerinde tek başına tasarruf hakkına sahip olamıyor.
Edinilmiş mal sözleşmesiyle sadece edinilmiş mallardan oluşan bir ortaklık kabul edebiliyorlar. Kişisel malların geliri de bu ortaklığa dahil oluyor. Bunların haricinde eşler mal rejimi sözleşmesiyle belirli mal varlığı değerlerini veya türlerini, özellikle taşınmaz malları, bir eşin kazancını, bir meslek veya sanat icrası için kullandığı malları ortaklık dışında tutabiliyorlar ve aksine sözleşmede öngörülmedikçe bu malların gelirleri ortaklığa dahil olmuyor. Eşlerin sadece kendi kullanabileceği malları ve manevi tazminat alacakları kanun gereğince kişisel mal olarak sayılıyor. Bir eş malının kişisel olduğunu ispatlayamadığı takdirde o mal varlığı değeri ortaklık malı sayılıyor. Olağan sınırlar dahilinde her eş ortaklık mallarını yönetebiliyor. Olağanüstü durumlarda eşler birlikte hareket etmek ya da diğerinin rızasını almak zorunda kalıyor. Eşlerden biri diğerinin rızası ile ortaklık mallarını kullanarak bir meslek veya sanat icra ettiği takdirde bu konudaki bütün işlemleri tek başına yapabiliyor. Eşlerden biri diğerinin rızası olmaksızın ortaklık mallarına girecek olan bir mirası red edemiyor. Tereke borca batıksa mirası kabul edemiyor. Eşler evlilik birliğini temsil veya ortaklık mallarını yönetme yetkisine dayanarak yapılan borçlardan, ortaklık mallarını veya ortaklık mallarına giren gelirleri kullanarak bir meslek veya sanatın icra edilmesi nedeniyle yapılan borçlardan, diğer eş için de kişisel sorumluluk doğuran borçlardan, kişisel mal yanında ortaklık mallarının da sorumlu olacağı hususunda eşlerin üçüncü kişilerle anlaşarak yaptığı borçlardan, kısacası burada saydığım bütün borçlardan kişisel malları ve ortaklık mallarıyla sorumlu oluyor. Bu mal rejimi de eşlerden birinin ölümü, diğer bir mal rejiminin kabul edilmesi veya eşlerden biri hakkında iflasın açılmasıyla son buluyor. Evlilik mahkeme kararıyla son bulduğu takdirde mal rejimi de davanın açıldığı tarihten itibaren sona ermiş kabul ediliyor. Bu mal rejiminin sona ermesi halinde her eş kişisel malı sayılacak olanları ortaklık mallarından geri alıyor. Eşlerin birlikte yaşadıkları konut veya ev eşyası ortaklık mallarına dahil ise sağ kalan eş payına mahsuben bunların mülkiyetinin kendisine verilmesini isteyebiliyor ve haklı sebeplerin varlığı halinde sağ kalan eş veya ölenin diğer yasal mirasçılarının istemiyle bunlar üzerinde mülkiyet yerine intifa veya oturma hakkı tanınabiliyor. Mal ortaklığı rejiminin ölüm dışındaki bir sebeple son bulması halinde eşlerden her biri üstün bir yararının varlığını ispat etmek suretiyle aynı istemleri ileri sürebiliyor ve bir eş üstün bir yararının varlığını ispat etmek suretiyle diğer mal varlığı değerlerinin de payına mahsuben kendisine verilmesini isteyebiliyor.
Değerli okuyucularımız, evlenmeye karar verdiğimizde genellikle evliliğimizin ilerleyen yıllarında ne gibi maddi sorunlarla karşılaşacağımızı düşünmeyiz. Evlilik birliğini bir ticaret şirketi olarak görmeyiz. Fakat harcama veya biriktirme yönünde aynı fikri taşımayan bir eş sayesinde onca yıl çalışıp elde ettiğimiz maddiyatın bir anda elimizden çıktığını görünce çok üzülürüz. Mal rejiminin tasfiyesi konusunda açtığımız davaların yıllarca uzadığını görünce bu konuda bilinçli bir seçim yapmadığımızı anlarız. Örneğin, yıllarca çalışıp sosyal güvenlik primlerini ödeyip emekli olduğumuzda tarafımıza ödenen kıdem tazminatının ayrıldığımız eşle paylaştırılması pek hoşumuza gitmiyor. Bir kadın hukukçu olarak okurlarımıza mal ayrılığı rejimi seçmelerini öneriyorum. Her eşin malı kendine kalsın, alacakları da borçları da kendine ait olsun demek bana daha anlamlı geliyor. Çünkü edinilmiş mallar konusu mahkemelerde fazlasıyla uzuyor. Bu nedenle evlilik kararı verdiğimizde bu birliktelik devam ettiği sürece ya da evliliğin herhangi bir nedenle sona ermesi halinde nelere sahip olacağımızı ya da neleri kaybedeceğimizi öngören bu mal rejimlerden birini bilinçli olarak seçmeniz dileklerimle. Kalın sağlıcakla. on sekiz Ekim iki bin yirmi dört.